Sanatçı Gülben Ergen Siverek'te minik depremzedelerin yüzünü güldürdü. Sanatçı Gülben Ergen Şanlıurfa'nın Siverek ilçesindeki Çocuklar Gülsün diye B T F Anaokulu'nun açılışı için geldiği kentte ilgiyle karşılandı. Gülben Ergen kuruculuğunu ve başkanlığını üstlendiği Çocuklar Gülsün diye Derneği öncülüğünde Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen illerde yaptırdığı anaokullarıyla minik öğrencilerin yüzünü güldürdü. Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptıkları işbirliği protokolü kapsamında faaliyet gösterdiklerini vurgulayan Ergen, hayırseverlerin desteğiyle ihtiyaç duyulan bölgelerde bugüne kadar elli beş anaokulu yaptırdıklarını belirtti. Gülben Ergen, Diyarbakır'da öldürülen sekiz yaşındaki Narin Güran'ın ölümünden herkes gibi çok etkilendiğini de söyledi. Narin Güran için özel çaba ve emek gösterdiğini anlatan Ergen, Milli Eğitim Bakanlığı onayı doğrultusunda Diyarbakır'da anaokulu